Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. 55, 60, 70 KPSS puanla bay bayan belediye memur alımları başladı arkadaşlar. KPSS'li memur alımı yapılıyor. 4, 7, 8, 9 ve 10 kadro derecelerinde yapılacak memur alımları TH, SH ve G sınıflarında. Hemen başvuru şartlarına bakalım. 657 Devlet Memuru Kanunu'nun 40. maddesi ile 48. maddesinin A fıkrasında belirtilen genel şartlara sahip olmak, daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak, 13.10.83 tarih ve 29.18 sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen ve tablonun nitelik kısmında belirtilen en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Pozisyonlara bakalım. Mimar alınıyor. Bay bayan bir kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin mimarlık programından mezun olmak gerekiyor ve KPSS P3 en az 70 puan gerekli. Eğitmen alımı yine bay bayan alınıyor. Bir kişi. Lisans düzeyinde kamu yönetimi, işletme veya iktisat mezunu olmak gerekiyor. KPSS P3'ten en az 60 puan isteniyor. Tekniker alımı bay bayan bir kişi. Ön lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin radyo ve televizyon programcılığı, basın ve yayıncılık bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. KPSS P93 puan türünden en az 60 puan isteniyor. Sağlık teknikeri alımı yine kadın erkek bir kişi alınacak. Ön lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. KPSS P93 en az 60 puan isteniyor. Mühendis alımı kadın erkek 3 kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin inşaat veya çevre mühendisliği programlarından mezun olmak gerekiyor. KPSS'den de P3 puan türünden en az 55 puan almış olmak gerekiyor. Başvuru belgelerinde belediye web sitesinden temin edilecek başvuru formu, diploma veya mezuniyet belgesi, hangi pozisyona başvuracağına dair dilekçe, nüfus cüzdanı veya kimlik kartının fotokopisi, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyanı, sürücü belgesi, KPSS sonuç belgesinin ÖSYM web sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı. İş ilanını Erzurum Horasan Belediyesi yayınladı. Başvurular 17 Ekim 20 Ekim tarihleri arasında mesai saatlerinde şahsen ya da iade posta yoluyla Kazım Karabekir Mahallesi Yavuz Selim Caddesi No 48 Horasan Erzurum adresine yapılacak. Elektronik ortamda başvuru yapmak isteyenler horasanbelediye@hotmail.
.com e-posta adresine gerekli belgeleri gönderecekler. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar ile sınav yeri ve zamanı 23 Ekim'de Horasan Belediyesi'nin web sitesinden açıklanacak. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Kendi ilinizdeki kamu iş ilanlarını ve belediye memur alımı, işçi alımı ilanlarını il seçiminden girerek kolaylıkla bulup başvurularınızı yapabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.